Evet, şu an arkadaşlar balığı aldım. Aldım, aldım, aldım. Hop. Çok güzel aksiyon veriyor. Of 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 of. Oh, aman aman aman. Kalamaya bakın. Aman. Kaçma. Aman. Hop. Kayanın dibine girdi kuzu. Evet arkadaşlar. Harika bir kuzu. Böyle arkadaşlar. Harika boy bir kuzu. İkicik birden oturmuş, görüyor musun?
Evet. Kurtulma ihtimali yokmuş zaten.
Süper kuzu. Çok aksiyon veriyor ya. Boyundan büyük aksiyon veriyor. Evet arkadaşlar. Kuzumuzu da aldık. Ava devam edeceğiz.